Ee, şimdi çok yoğun, yani inanılmaz dökülmelerim vardı. Çok dökülüyordu. Yani böyle banyoda ban- hem ıslakken banyo yaparken böyle tutam tutam geliyordu. Böyle yani e, klozet şey klozet demişim. E, küvetin deliği tıkanıyordu o derece. Bu sadece yıkama esnasında. Artı bir o kadar da taradığım sırada dökülüyordu. Artı kuruduktan sonra hani e, böyle bekledikten bir iki saat sonra falan böyle elimi atıyordum ve tutam tutam dökülüyordu. Bayağı azalmıştı saçım. Azal, yani açılma yoktu ama benim saçlarım normalde gürdür. Yani şu an hani bir şeyim yok. Şu an e, şu an gayet iyi, eskisi gibi yani tam gene dökülüyor ama çok minik minik dökülmeler.
Hı.
O da her insanda olan
Peki travma neymiş?
travma baba kaybıydı. Siz, siz söz sizden almıştım fikri yani ben tekrar kitaplarınızı aldım, onun üzerine yoğunlaştım zaten.
Ha.
Ee, çalışmayı yaptım kendi kendime iki üç kere falan yaptım. Hemen olmadı. Bir on beş yirmi gün sonra farkına yani fark ettim işte. Eylül'ün başında falan fark ettim. Eylül'den beri size bağlanmaya çalışıyorum ama bağlanamıyorum. Yani e,
Ben şey mi yapmıyorum, siz görmüyor muyum?
evet görülmedi. Hı hı.
Şey sorayım. Ne zaman vefat etti
iki bin on beş yılında vefat etti.
baba? on beş.
on beşte evet.
Ne zamandan beri ne zamandan beri dökülüyor dediniz peki?
Hatta size o zaman ben size yayın, yayına bağlandığım zaman valla üç ay falan yani iki üç ay öncesinde başlamıştı. Ee, siz hatta de
Ha o zaman o zaman şöyle yani iki bin on beşte ol, olan altı sene sonra dökülmeye başlıyor.
altı sene sonra altı sene sonra. Evet. Hatta dediniz ki siz başka bir travma, yani başka bir ayrılık olayı tetiklemiştir. Hatta işte hiç ben yurt dışındayım, işte buraya geldim dedim. Hani hep burada kalacakmışım hissi, hiç buradan Türkiye'ye yani gidemeyecekmişim.
Ha, bu da olabilir.
Hatırlamıyorum.
Aslında ana travma odur ama sonra e, buraya gelmek tetiklemiş olabilir diye konuşmuştuk, değil mi?
Evet, evet.
Ne zaman gel, yakın bir zamanda gelmiştiniz galiba.
Tam pandemiden önce.
Tamam, hatırladım muhabbet.
<laughs> Eşim, eşim geldi de.
Barış Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Vallahi Glasgow nereden buldunuz ya? Yani
Valla ben onu söyleyecektim, aklıma geldi. Hazır sizi gördüm. Sizi buraya gelseniz asla yabancılık çekmezsiniz.
yani değil mi? Yani
Yani halkın yüzde sekseni sizin gibi, yanlış anlamayın sakın.
<laughs> burada yani
Bu arada ben kusura bakmayın böldüm, hemen yemeğe gideceğim, şunu söyleyeyim. Muhtemelen siz eşimin saç problemiyle ilgili konuşuyorsunuz.
aha, aha.
Ben şu an yeni girdim eve çünkü. Yani mucizevi bir dönüş, öyle söyleyeyim. Yani ben ağlamakla oluyorum. İnanılmaz canım sıkılıyordu duruma benim. Yani inanın o şeyin içinde, e, küvetin içinde böyle öbek öbek saçları geliyordu Tuğçe'nin. Hani kendisini değil beni de inanılmaz derecede sıkıntıya sokuyordu. Çünkü burada zaten bir sıkıntının içerisindeyiz. Çünkü yurt dışında yaşıyoruz. Acaba nedir üstümüze gelen diye düşündük. Ama o farklı bir yol çizdi. Sizi buldu ve ben bu sürecin hani bir kısmına dahil oldum, öbür tarafını bilmiyorum. O bana daha sonra anlattı. Bu şekilde çözüldüğüne ben inanamıyorum hala. Bakın ne diyorum size, öbek öbek saç çıkartıyordu. Ben o, affedersiniz, o küvetin içini söküyordum tornavidayla. Daha bir de onun içerisinden çıkartıyordum. Korku filmi gibiydi inanın. Çok teşekkür ederim.
Vay vay. Ben teşekkür ediyorum. Duygusu anlatıldığı zaman olayın ne kadar önemli olduğunu ben şimdi daha iyi anladım.
Evet.
İtiraf edeyim. Ee, Tuğçe Hanım anlattığı zaman ben o kadar şey olmamıştım. Olayı büyütmemiştim. Siz, siz
İnanın.